E, ben hep başından beri şunu söyledim. iki bin on beş yılından beri e, günahlarından birbirlerine çok bağlandılar. A K P ve M H P iktidarı. E, aslında e, Erdoğan, e, Devlet Bahçeli Erdoğan'ı rehin almış falan değil. E, Erdoğan Devlet Bahçeli'yi rehin almış durumda. Bu, bunu e, bir kere daha ifade edeyim. Nereden rehin almış durumda? İşte Sinan Ateş dosyası var. Onun dışında pek çok M H P'ye ilişkin dosyaların sürdüğünü, bekletildiğini biliyoruz. E, o nedenle e, Recep Tayyip Erdoğan e, ortağına karşı bunların hepsini e, bir e, şantaj malzemesi olarak e, tutuyor. Elbette e, M H P'nin e, oyu, hani transfer sezonu dedin, e, e, milletvekili satın alma meselesi dedin. E, Erdoğan e, bu hesapları yapar. E, bir biçimde e, öyle ya da böyle M H P ile yoluna devam etmek ister. E, Devlet Bahçeli de iktidarda kalmayı ister. E, e, aslında baraj altında e, kalacakken e, iktidarda kalmayı ister. Çünkü e, hani seçilmeden e, bu kadar büyük olanaklar, bu kadar büyük konfor elde edilmez. Bu kadar kadrolar elde edilmez. Aslında M H P ile A K P arasında e, epey uzun zamandır bir gerilim var. Bu gerilimin e, kaynaklarından biri de geçtiğimiz günlerdeki polis atamaları meselesiydi. Bütün ülkücü kadrolar, bütün M H P'liler oradan tırpalanmıştı. Aslında e, basit bir e, ne istedik de vermedik kavgası gibi görünüyor M H P ile A K P arasında. Erdoğan bu noktada temkinli. Ben e, şöyle e, tanımlamaya çalışayım bunu. E, iki e, parti arasında siyasi bir evlilik var. Ama e, A K P iktidarı daha önce de bir evlilik yaptı e, ve e, çok sıkıntılı bir boşanma süreci yaşandı. E, cemaat e, bavulları camdan attı, etrafa bütün kirli çamaşırlar e, saçıldı. Erdoğan bunları istemez elbette. E, o nedenle buralarda biz yine böyle çok e, Ferdi Tayfur, e, onun ötesinde A K P'nin e, bir takım adımları, e, işte bazı kadro savaşları, e, bunları tekrar göreceğiz, yaşayacağız. İşte nedir? Hani e, bana Allah yeter yüzüğü, dosya tutmak filan, bunları göreceğiz önümüzdeki dönemde. E, e, bir rahatsızlık da e, aldığım bilgilere, duyumlara göre M H P'den e, Bilal Erdoğan konusunda elbette. Yani Bilal Erdoğan konusunda sadece e, muhalefet, ya ne oluyor kardeşim, Bilal Erdoğan'a mı kaldık? Bir de Bilal Erdoğan'ı mı yıllarca çekeceğiz e, meselesi dışında A K P içerisinde de M H P'de de e, böyle e, çok e, büyük serzenişlerin olduğunu duyuyoruz. Çok büyük e, hani bu konuda sistemlerin ya da bu konuda tepkilerin olduğunu duyuyoruz. E, buradaki e, kritik noktalardan birisi de e, bu.